Herkese merhaba. Biz uyandık. Bugün pazar. <laughs> İlk önce bir kahvaltı yapacağız. Sonra Berkay'ın kuzenleriyle ve abisiyle birlikte mangala gideceğiz.
Hayır aşkım, mangalı kuzenimde yapacağız.
Aa, evet.
Daha sonra şarap içmeye gidiyoruz.
Aslında ilk Urla'ya gideceğiz. Şöyle anlatayım bir dakika. Ee, Urla'ya gideceğiz. Berkay'ın kuzenine. Orada mangal yakacağız. Onun evi bahçeli, çok güzel. Orayı da gezdiririm size. Ee, orada mangal yakacağız. Sonra şarap içmeye falan böyle. Onların bildiği bir yer varmış. Çok güzelmiş. Oraya gideriz dedi. Ormanlık bir alanmış sanırım, değil mi aşkım?
Evet,
Deniz kenarında bir yermiş. Oraya gideceğiz. Ben de şöyle rahat bir şeyler giydim.
gel. Hah. Buradaki biletini yaptı.
Berkay da böyle rahat bir şeyler giydi. Ne oldu babacık? Ne oldu annesi? Aşkım sen de ne güzel oldun böyle babayla ya. <laughs> Ya havanın güzelliği. Ay çok güzel şu anda. Şimdi bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Bu arada size günaydın demeyi unuttum. Günaydın.
Söylemedin mi?
<laughs> Günaydın demeyi unuttum.
Gel. Gel baba.
Baba gelir misin?
Koş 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 koş.
Hadi.
Kaydırdın değil mi? Patisi çıktı. Arabaya baksana nasıl duruyor.
Küçük adamım, küçük adamım. Nasıl yakıştı üstündeki?
Ben bunun bir poposunu sileyim.
Öyle. Kameramızı da başlattık bugün. Bayağı vlog çekeceğiz diye düşünüyoruz. Berkay'la öyle planladık. Dolu dolu bir e, video olsun istiyorum. Çünkü eğleneceğiz de bayağı. Berkay babaya genel temizlik yapıyor şu anda.
Ayaklarını da silelim.
Baba! Yakışıklı olan. Allah'ım, Allah'ım çok güzelmiş, çok güzelmiş. Baba nereye gidiyoruz anneciğim? Kırmızıları da giymiş. Şimdi orada Piko da var. Baba çıldıracak. Hmm, arabada da güzel çıkıyormuş. Şu kameraya bakmayı bir türlü öğrenemedim. Uf, saçlarım bir an önce uzasın istiyorum ya.
Aşkım o gün Gökçe geldiğinde şeylere baktık. Böyle üniversite zamanımızdaki fotoğraflarımıza falan baktık. Anılarımız depreşti.
Hı.
Saçlarım belime kadarmış. O kadar güzelmiş ki.
Aşkım o zaman zaten senin saçların çok uzundu.
Gerçekten çok uzunmuş.
Ama şu anda neden öyle oluyor?
Uzun olmasını ister miydin yine sevgilim?
Çok isterdim.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Niye kestin o zaman saçlarımı? <laughs> Berkay kesti saçlarımı. <laughs> Uçlarından aldırmak istedim. Onun için de kuaföre gitmeye üşendim.
Al aşkım babayı.
Berkay saçlarımı kesti düğünden sonra.
Babayı al hayat.
Gel babacık, gel gel gel. Babacık da geldi. Biz şimdi gideceğiz. Bekle bir kapımızı kapatalım.
Allah şükür.
Şöyle koysam düşer mi sence? Bence düşmez.
Aşkım düşmese bile onun kapağını kapatmalısın.
Bir dakika. Durmadı değil mi?
Olmaz o iş.
Ben böyle tutacağım o zaman. Bir boboyu da, boboyu da göstereceğim.
Kasise falan gireceğiz.
Boboyu da göstereceğim.
Kapağını koydun değil mi çantanın içine?
Evet, çantanın içinde. Ya benim oğlumun yakışıklılığına bakın ya. Yiyeceğim bu sıfatını, yiyeceğim. Biz de böyle erkenden hazırlanıp çıkınca erkenden de saat on iki aslında. Ama bence pazar güne göre erken ya.
İyi ki. İyi ki aradılar ha. O değil de aşkım sen kal, sana kalsa sen on ikiye kadar uyurdun.
Evet. Çünkü yarın iş var. Yani bugün uyumak isterdim, evet doğru. Değil mi baba?
İyi ki uyandın.
Biz babayla bu hafta hep öyle uyuduk. İyi ki de uyumuşuz.
Ne yapıyorum ya?
Tatlış olmuş. Değil mi yakışıklı kocam? Biz şimdi kapatalım. Kahvaltı yaparken açacağım. Biz geldik kahvaltı yerine. Bir şeyler atıştıracağız. Berkay gitti sipariş vermeye. Hemen bir şeyler yemek istiyorum. Çok acıktım. Baba mamasını yedi. Değil mi baba? Baba?
Allah.
Sipariş verdin mi sevgilim?
Verdim aşkım.
Acıktın değil mi sen de?
Vallahi acıktım da öğlen oldu yani, yemesek de olur.
Evet. Ben de acıktım. Wow. Bu asillik ne beyefendi? Baba?
Abimi kahvaltıdan sonra çağıralım değil mi?
Ay.
Ha?
Öyle yaparız.
Şimdi çağırmayalım.
Hı. Yapalım kahvaltımızı, çağıralım.
O hazırdır. Hangi şey ya? Hoş bulduk. Ee, biz bir boyoz, pardon ya birer tane olacak.
Hı.
Ee, birer simit, birer boyoz. İstanbul simidi olsun ikisi de. İki tane yumurta, birer tane. İki tane de çay. Satılık daire var mı?
Tatlıymış Balsa'nın bu kısmı ya. Biz hiç oturmamıştık.
Sen burayı bilmiyor musun?
Ay ben burada hiç oturmadım.
Ben oturdum ben onu.
Güzelmiş ama.
Güzel aşkım.
Şöyle bir yere sabitlesek mi aşkım ya?
Bak onu nasıl yapabilirsin biliyor musun?
Bu arada biz Urla'ya gideceğiz. Biraz ondan detaylı bahsedelim. Berkay'ın e, amcasının kızı Urla'da yaşıyor.
Evet.
Çok güzel bir evleri var. Gerçekten çok huzurlu. Urla'da bir sitenin içinde. Öyle o evi de gezdiririz. Bahçesi falan çok güzel. Baba şimdi orada çıldıracak.
Aynen. Orada Pico da var.
Herkül'ü de götürmüştük.
Onların da köpeği var.
O da çok sevmişti.
O da şey, e, park.
Aynen. Hmm.
Pico.
Siyah pak. Herkül'ün siyahı. Ama o da çok kıskanıyor Bobo'yu. Aynı Herkül gibi. Siz daha Herkül
Bu genel olarak parklarda bir şey var. E, kıskançlık mı desem ya da özgüven eksikliği mi bir var yani bir şeyler.
kıskançlık bir, evet, başka bir köpeği kabul edemiyorlar. Aynen.
Başkalarını kabullenemiyorlar.
Mesela normalde Bobo Herkül'le çok oynamak istiyor. Dün annemlerdeydik. Ben hiç kamerayı açmadım. Çünkü dedemin senesiydi. Lokma falan döküldü. O yüzden açmak istemedim. Yoksa açacaktım. Sen felaket bir evlat olacaksın. Felaket. Değil mi babası?
Bak bakalım bir.
Sen de al bizi, birazcık bizi çek ya. Değil mi oğlum ya? Değil mi babası? Felaket bir şey olacak. Felaket. Gözlerinin güzelliği.
Bobo.
<laughs> Bakayım bir bakayım.
Bobo. Babacığım. Çok güzel gözleri var babamın.
Bak ya, bak ya. Üstündeki bu arada biz babayı yeni aldığımızda küçücük geliyordu değil mi?
Aynen.
Baba bak nasıl tam olmuş şu an. Aslında büyüye de biliyor. Yani böyle yaş aldığında falan bile bunu giydirebiliriz.
Baba ne kadar büyürse büyüsün o ona tam gelir yani, açarız onu.
Bence de giyer.
Bir alanı var. Burada biz kahvaltı yapmaya geldik. Abim de zaten burada ya, yakında yani. Annemin evinde. Onun için biz kahvaltımızı yaptıktan sonra hemen onu çağıracağız. O da zaten beş dakika içinde burada olur. Öyle çok teferruatlı bir kahvaltı da söylemedik çünkü şey yani burası böyle kahvaltıya yönelik bir yer değil.
Aparatif. <laughs>
Burası onun mamulleri olduğu için acilen de çıkmamız lazım.
Hemen çıkmamız gerekiyor bir de.
Hani böyle bir kahvaltı alanına gidip ekstra bir zaman ayırmadık.
Evet, biz şimdi kahvaltımızı yaptık. Tut aşkım sen babayı.
Gel.
Baba bir köpeği gördü de.
Gel.
Allah'ım çok güzelsiniz ya.
Gel.
Bak bak bak.
Ama bir şey yapamazsın.
Hadi baba. Hadi gel. <laughs> Baba köpeği bırakmıyor inatla. <laughs> Çok fena ya.
Şey yap. Gel.
Gel baba.
Aşkım tasmayı yanlış yere takmışsın.
Neden?
Arkaya takmışsın. Gel baba.
Niye doğru yere taktım ya?
Arkadaki kenguru tak.
Berkay'ın abisini bekleyeceğiz. Aykut abi gelecek. Ondan sonra yola koyulacağız.
Arabada görürüz. Ayağını silecek miyiz bir de?
Yok ya, bırak zaten şeyde de çıkarırız şimdi. Hiç temizleme bir daha. Orada da kirlenecek çünkü. Hadi aç aşkım arabayı.
Açacağım da açacağım.
Amcayı bekliyoruz değil mi baba? Amcayı bekliyoruz.
Beni de alıyor ha kamera.
Evet, şu an güzel çekiyor bence. Baba sıcacıksın, sıcacık. İzmir'den Urla'ya ne kadar sürüyor aşkım?
Yani yaklaşık kırk dakika falan, yarım saat.
Yani
Ya hızlı gitmezsen kırk dakika sürer.
kırk dakika falan sürüyor değil mi, doğru? Aa, annem.
Ne yapıyorsun anam?
Ne yapıyorsun anneciğim?
Aha gidiyoruz.
Hı?
Arkadaşlar geldi de şuradan onları almaya gidiyorum.
Ha iyi tamam.
Vilaylara mı gidiyorsunuz?
Aha.
Evet.
Çok selam söyleyin.
Söyleriz annem.
Aleykümselam.
Hadi görüşürüz.
Hadi öptüm. Hadi bay bay.
Hadi gel babacık. Biraz sen burada dolan. Hoppa. Hmm. Geldik şimdi Berkayların sitedeyiz. Hmm. Çok güzelmiş.
O da küçük değil mi?
O da siyah değil mi?
O da küçük ha.
<laughs> Merhaba abicim. <laughs>
<laughs> Uy, maskeni çıkarsaydın abi. Hadi bakalım çıkar.
Bak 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 bak. Hayır, hayır. Baba yine kedi kıstırdı. Hayır baba. Aşkım tırnaklar. Bak ya.
Gel hayır.
<laughs> Berkay yakala. <laughs> Allah korusun yüzünü falan yırtar.
Bir de
<laughs>
erkek oldu ya benim oğlum.
Evet.
Ha, mükemmel.
Bak ya. Sen fırlama mısın? Nesin?
Benim oğlum erkek oldu.
Abi nerede görse böyle kedi hepsinin peşinden.
Ee, videoyu açalım kardeşim.
Geldik. Baba nereye gitti Berkay?
Bak arka taraf. Gel baba. Baba gel.
Buradaymış. Gel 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 baba gel. Gel gezelim gel. Gel anneciğim. Ay, ne ablanın mandalinaları, portakalları bile var burada. Portakal. Gel baba. Koş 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 koş. Geldim geldim geldim. Bunlar da mandalina abi. Evet. Çok güzeller ama.
Ben
Bunlar da bebek limonları.
Bunlar mı?
Evet.
Ulan sen her şey gitmiş ya.
Çok güzel.
E bu nasıl ağaç böyle?
Heh.
Bu gömülü olması gerekmiyor mu? Bu bayağı güzelleşmiş ha. Böyle.
Evet, çok güzel olmuş. Bak burada Nilay ablanın kaktüsleri duruyordu bir ara.
Taş maş döşemiş.
Böyle. Abi sen de çıkıyorsun, el salla. <laughs> Gayet güzel.
O da bank da var güzel bak.
Baba sakın hiçbir şey ellemiyorsun. Ne buluyorsan ağzına atıyorsun ya.
Yürü koş.
Evet, orası da çok tatlı değil mi?
Aynen.
Ya bak burada kaktüsleri aynen.
Aslında burada kaplumbağa falan olacak. Çok güzel olur.
Değil mi? Gayet güzel olurdu.
iki üç tane.
Şahane. Şimdi daha yeni geldik biz buraya arkadaşlar. Ee, böyle bir evin bahçesini turlatayım dedim. Baba bayağı şu an beni bıraktı. <laughs> Nerede hiç bilmiyorum. Ama gerçekten burası inanılmaz güzel. Çok dinlendiriyor insanı. Şahane. Baba nereye gitti acaba? Berkay'la ikisi kayboldular.
Anam çocuğuma.
Nilay abla kamerama merhaba der misin?
Hemen yalıyor.
Vay, hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Merhaba.
Bayağı bahçeni vlogladım. Bak bak bak.
Urla'dayım çiçeğim. Onun için yardımcı olamam.
Ne oldu annem? Ne oldu anneciğim?
Bana mı soruyorsun?
Gel baba.
Baba gel.
Yetmezler.
Baba gel biraz toprağa bas gel.
Tamam.
Gel.
Hadi öpüyorum seni. Bay.
Gel anneciğim, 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 anneciğim.
Bastı ya. Biz Haydar
Ha, ne oldu?
Baba nerede Piko?
Araba yolun ortasında kalmış.
Baba Piko nerede anneciğim?
Yok onun değil. Gitsindir bilmiyorum. Hı? Merve ablamın iş yerindeki şey. Şey.
Ne şey,
Hı hı.
Lavaboya buradan mı gidiliyordu ya?
Nereye?
Lavaboya.
Allah Aykut abi içeri gel.
Gel.
Bir şey söyleyeceğim.
O derece büyük kavga. Aynı senin okula girdin ya o tarz bir şey. Bir hastaneye giremiyorum. Neden? Onları gördüm. İki tanesinin kafasını
Şuraya baksana Berkay.
Ya.
Yukarı bak.
Bir dakika. Siyah olduğu için görünmüyor arkadaşlar.
Tipe bak tipe.
Dur yakından çekeceğim ben.
Tipe bak.
Oo, burada görünüyor abla. Ne oldu? Neden gelmiyorsun sen kuzum ya? Aynı Herkül gibi. Kesinlikle koltuğun tepesinden inmiyor biliyor musun bizim evde de?
Domuz, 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 domuz.
Baba senden korkuyor, gördün mü?
Eda ben bir tane koku makinesi aldım.
Ney makinesi?
Koku makinesi.
Ay abla ne güzel kokuyor burası.
İşte o makine.
Bu mu?
Ben İstanbul'dan aldım.
Nereden aldın?
İstanbul'dan aldım. A V M'lere falan satıyorlar.
Esansını falan sen mi ekliyorsun?
Esansı satılıyor. İşte o, ondan alıyorsun. Beğendim ben.
Ama şahane kokuyor.
Güzel. Çok iyi değil mi?
Ne kadar fiyatı ne?
Biraz tuzlu.
Hmm, çok güzelmiş ama.
Yani küçükleri de vardı da küçüğünü aldım.
Da şey mesela yoğunluğunu falan ayarlayabiliyor mu?
Ayarlayabiliyorum ama şimdi ben daha
Abla şahane bir şey bu ya. Ben çok meraklıyımdır şeylere.
bütün evi kokutuyor ama. Şimdi buraya salona koydum. Buraları paspaslarını falan sildim.
Esansları pahalı mı?
Pahalı. yüz elli lira.
Sadece buna özel mi alman gerekiyor? Tüplerini falan mı alıyor?
Bu esansı iki yüz elli lira işte şu.
Hmm, yani sen kendi esans ekleyemiyorsun.
Hı hı, öyle olsa çok avantajlı geldi.
Evet, o zaman çok rahat olur.
Aynen. Ama belki deneyeceğim o, o işi biliyor musun?
Evet.
Yapmayı deneyeceğim yani.
Bence öyle bir şey olsa şahane olur. Ne kadar güzel kokmuş burası ya. Şahane kokutmuş.
krem kullanın falan filan. Doktor bir şey çıkmayınca
Babacık gel. Babacık gel.
Gelin birazcık sizle konuşalım. Orası kalabalık diye çok konuşamadım. Ablam bir kokteyl hazırlamış, mis. Onu birazcık içtik, muhabbet sohbet ettik. Ee, şimdi mangal yakacağız. Barbekü yapacağız, bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra gün batımında şarap içmeye gideceğiz. Size oraları da çekeceğim. Orası biraz kalabalık ve çok şey rahatsız olmasınlar diye kamerayı açıp çekmiyorum. O yüzden çok konuşmuyorum. Ama ara ara kesitler alıp ekleyeceğim. Ee, siz de dahil olun istiyorum. Bobo'yu falan saldım yani. Bobo nerede, ne yapıyor hiç bilmiyorum. <laughs> Öyle söyleyeyim. Mangalı yaksınlar, bir yiyelim.
Masaya hazırlayayım siz şey.
Temem hazırlarız aşkım. Gel sen de görün bir. Orada çok konuşamıyorum. Rahatsız olurlar falan diye burada da söyledim. Ondan biz burada birazcık konuşalım dedim.
Merhabalar. İçmemiz lazım.
Niye?
Az geldi.
Niye sus be?
Hadi sen de masaya hazırla.
Baba neredesin annem?
Baba gel babacığım gel.
Bir gidip masa hazırlayalım, size çekeceğim masanın son haline.
Tatilde olmadı.
Başında.
Yani görmedi onu
Yazın başında mıydı? Hatırlamıyorum ya.
Arabanın tekerleği önünde mi?
Evet, yanmaya başladı.
Şimdi arabanın altında yatıyormuş. Ablam arabaya biniyor. Çalıştırıyor. Yürüyor. O da altında.
Ablacığım şahane bir yemek hazırladın gerçekten. Ellerine sağlık. Değil mi?
Evet. Evet arkadaşlar.
Hello. Biz şimdi biraz keyif çatmaya gidiyoruz. Babam hep bayağı şey götürüyor ya bakıyor. Babam nasıl işte.
Ama bu jüle sıkıntılı.
Ama inanılmaz soğuk değil mi?
Balık balık adam var.
Aşkım güzel de şu an çekemiyorum çünkü elimde şey var.
Neden?
Bununla ayarlayamıyorum.
Tam balık adam var.
<laughs> Gel ayağına dolandı. Anneciğim anneciğim. Ha. Tavuk gibi ya.
Evet arkadaşlar.
Bana bu.
Burası Urla Altınköy tarafında.
Altınköy'de değil mi?
Evet. Çok güzel bir yer. Burada şimdi biz denize karşı sandalyelerimizi, masamızı koyacağız.
Manzaranın güzelliği.
Güzel burası ya.
Daha sonra bir şarap içeceğiz.
Ben beğeniyorum denizin de bilmem beğenmiyorum.
Gerçekten harika bir yer.
Baba çok güzel ya.
Gerçekten çok iyi.
Denizin de aydınlanmasına baksana.
Altınköy'ün koyu burası. Şu arka tarafta harika beach var. O beach, beach'e ait bir yerde. Daha öncesinde biz girdik burada denize fakat deniz aşırı soğuk.
Fiyatı da makul.
Yani çok yüksek fiyatlarda bir ücret ödemedik. Nasıl diyeyim, bir, bir bira o zaman yirmi lira falandı yani, gayet iyiydi.
Haklısın.
Şu anda olsun olsun otuz lira.
Yok, elli, elli istediler bizden.
Şu an netlemiştir.
<laughs> Bir el sallayabilir misiniz kamerama? <laughs> Ya ortam şahane görünüyor şu an.
Yok yok bitmiyor. Bana, benim de başıma geldi.
Bayağı güzel bir ortamdayız. Ya şu ışığın arka tarafın güzelliğine bakın. Şimdi biz bir şeyler içeceğiz.
Olur mu canım?
Tamam, bir tane de şuradan.
Ters çektiğimiz için kötü.
Bak şöyle.
Bak oraya git koş. Babanın yanına git.
Bak buradan çekilmesi lazım bu tarafa.
Nasıl?
Pardon, şuradan bu tarafa çekersen güzel çıkar. Bak gel.
Ben seni bir iki tane çekeyim. Tamam mı?
Eda, benim bir tane fotoğrafımı çekebilir misin?
Sen de beni o şekilde çekersen ben mutluyum.
Evet çekelim.
Oh, oh rahata bak yalnız.
Ha, sövüşüyor. Sövüştü.
Orada yatıyor valla.
Nasıl yatıyor bak bak.
Rahatladı ayakları.
Düşmesin. Koydu kafayı hemen bak.
Anneciğim herkes yatıyor değil mi anneciğim? Oh mis.
Oyuncak gibi bu ya. Şuna bak.
<laughs>
Tüyüma.
Evet.
Bunun ağzını ben çok beğendim ya. Ağzını. Vallahi.
Ağzını çok estağfurullah.
Gayet güzel.
Çok güzel bakıyor.
Ağzını çok beğendim.
Böyle birlikte yatacağız biz bugün.
<laughs> Benim son yayınlanan videomu izliyorlar, görüyor musunuz?
Yan yana. Ha Piko diyor. Bobo. Evet.
<laughs> Biz de geldik, tatlılarımızı yiyeceğiz, çayımızı içeceğiz. Öyle. Takipçilerime bakın ya. <laughs> Şahane.
Takipçiler. Bak köpek de takipçi.
Akşamı da böyle buranın.
Oğlum, oğlum. Benim güzel oğlum. Uyuyor mu? Bana mı öyle geliyor?
Hayır, şu an oturuyor.
Horluyor gibi bir şey yani.
Uykusu var da nefes alışverişi farklı. Koyduğum şeyi de gratisten almıştım. Çok severek kullanıyorum. Biraz şuraları falan makyaj yaparken kirleniyor. Sürekli temizliyorum. <laughs> Her yerde beni <laughs> stokluyorlar. Dip köşe beni izliyorlar. Çok utandım.
Aşkım şu şeyi mahzeni de çek.
Heh.
Bak.
Ay evet, dur burayı da biraz inceleyeyim değil mi Nilay abla?
Gel.
Işığı var mı onun? Var var, dur, ışığı var.
Peçete yüzüklerine bak.
Ha. Allah ne kadar güzeller.
Peçete yüzükleri hepsi.
Şahaneler.
Bak.
Ay bun, bunlara bayıldım ama.
He?
Çok güzellermiş.
Senin bilekliğindeki gibi değil mi?
Aynen.
Bak. Kürdan.
Ya güzelliğine bak.
Ee, şununla ben kokteyl yapıyorum işte yeni. Çok güzel kokteyller yapıyorum. İnanamazsın. Bak.
Çok güzeller.
Hem şarap açacağım hem şey açacağım. Gördün mü?
<laughs> Bayağı içine düşeceğim buranın.
Çok iyi değil mi? Her şey çok değerli.
Evet çok güzeller.
Çok güzel malzemeler var. Onları Tayland'dan almıştım.
Ay çok filli falan çok güzel. Ben bayılırım.
Aynen. Bak çay şeyi.
Hmm, süzgeç değil mi?
Biliyor musun bunu?
Demlemek için.
Aynen bak.
Evet, çok güzel. Bayıldım.
Çok değişik değişik şeyler var minnoş minnoş. Bunları çok seviyorum.
Sen de seviyorsun böyle şeyleri. Ben de bayılırım. Hiç sıkılmam böyle şeylerden.
Aşığım.
Herkese merhaba. Ee, daha yeni eve geldik. Bugün çok güzel bir gün geçirdik. Bayağı dolu dolu ve yorucu bir gün oldu.
Çok yorucuydu, evet.
Değil mi aşkım? Bayağı yorulduk ya. Yedik içtik.
Berbat bir gündü.
<laughs> Berbat ne anlamda berbat?
Yorgunluk anlamında.
Aynen.
Sabah da çok uyuyamadık, erken kalktık.
Anca eve gelebildik. Videoyu da kapatalım istedik. Çünkü böyle e, güzel dolu dolu bir vlog olduğunu düşünüyoruz. Daha fazla uzatmaya gerek yok diye düşündük.
Evet.
Kapatalım dedik. E, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Hmm. Evet.
Instagram'dan bizi e, takip edebilirsiniz.
Bence edin. Edin artık, orası da artsın.
Kendinize çok iyi bakın. Aynen.
<laughs>
Instagram'da şu anda paylaşmıyoruz ama yakın zamanda orada da videolarımızı paylaşacağız.
Hı hı.
E, sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın.
Evet.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.